Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretim aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözün sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de, salladın savurdun basiretsizce. Hiç mi ders almadın onca gezdik de, yağmurun rahmeti aştı bu gece. Yürümeyen neydi, ilişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş deyişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu aştı bu gece. Onca gez toz benimle, seviyorum de, sonra git bir de ona de. Şerefsizlik değil nedir bu söyle? Küfrüm edebimi aştı bu gece. Sana bir sözüm, nasihatım var. Aldığım ahlakla bir terbiyem var. Seni doğuran ana deyip geçmek var. Saygım adabımı tuttu bu gece. Gönlümün romanı bitti bu gece. Hangisine yansam şimdi gün gece? Ömrümden 5 yıl gitti bu gece. Ömrümden 5 yıl gitti bu gece.